Hey kankalar, herkese merhaba. Ben Can. Bugün arkadaşlar Craft Rise'de Bedwars'tan devam edeceğiz. Uhu babuş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bizim bu durumları biliyorsunuz. Neler olduğunu biliyorsunuz. Çok boş yapmadan devam edelim ya. Sadece oyalamaydı. Bedwars diyoruz. Girişlerimin saçmalığını sorgulamayın. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Ateşim çıktı.
Bir kere öpeyim de geçsin.
Bugün çok yorgunum. Böyle e, enerjik davrandım bakmayın yani. Sizlere iyi görünmeye <laughs> çalışıyorum. Yoksa enerjik falan değilim. Kısa bir reklam arası arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. dört tane naga ya. Yani anlayan anladı. <laughs> dört tane çok zor arkadaşlar. Bir günde dört tane. Değil mi bu arada yani, şaka yapmıyorum. Anlayan anladı. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki katil kim oynamıştık? Sağımızda kim var? Oh adım yani John Sins'in iki kadar uzun, tövbe tövbe. Devam edelim. Bunlar hepsi espri arkadaşlar. Terbiyesizlik yok. Hepsi espri. Sizler de bu sırada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Mezarlık oldu ama. Ya. Aa. Bak geliyor, ben gördüm. Geliyor. Senin gelmedi, gelmedi. Gelmedi. Gel. Gel. Gel adam sen gel de. Kanka lütfen aşağı düş lütfen. Bir kere bir aşağı düşse vuracağım. Aha gelme lan, gelme lan. Adam sen gelsene lan. Gel. Hadi. Oğlum oyna benimle. Ben sana bir şey yapayım da sen gör gerizekalı. Lan. Uf. Öyle krallar işte. Gel.
Bağırma lan milletin içinde!
Gel. Tekte öldüm lan. Ama gelemez gelemez. Sakin ol. O gelene kadar ben şey yaparım. İşte bu be. Oğlum şaka maka indirdim lan. Oha. Ya oynaması bilmiyordu. Çok korkak davrandı ama ya, biliyor musunuz? Çok ciddiyim, çok korka korkak davrandı. Adama üzüldüm lan. Ne şuradan bir çıkalım ya bana ne. Ama hakkını verdim arkadaşlar. Gerçekten bakın. Bu arada şunu da e, söylemeyi unutmuyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Seviyorum.
Videolarımı destek çıktığınız için gerçekten sizlere çok teşekkür minnettarım. Bana moral ve güç verdiğiniz için yerim sizlere oğlum. Çıtırlar. Bu iki yerde artık benim. Ve onlar gelene kadar ben buraya sömürmüş olurum. Şunlardan biraz alalım arkadaşlar bak. Harcamıyorum ha. Adam orada ya. Ben şimdi ortaya gidersem kesin bunlar beni görür vururlar. Ne yapacağız onun, onun için biliyor musunuz? Babuş. Çıkalım. Herhangi bir şey var mı? Yok. Şimdi sarı öldü mü? Sarı yaşıyor galiba. Yaşıyor. Şimdi ben diyorum ki. Aha. Bir dakika. Ortaya gideyim diyorum. Ne diyorsunuz? Ha? Ortaya gideyim mi? Az yirmi dört koyalım şöyle. Ha. Yana doğru giderlerse o zaman ben bitmiş olurum. Yana gitmezler herhalde. Tam şu ortaya doğru gitmeyi planlıyorum. Aynen. Of çok iyi. Aman hocam sakın ben biraz sağlam da yere düşerim falan. Bakayım herhangi bir şey var mı? Herhangi bir sorun görebiliyor muyuz? Hayır. Çok güzel bakın. Şu anda ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Etrafı sarsam o zaman çok kötü olur. Bilemedim bak şimdi ya. Ben birazcık şey alayım durun. Şundan. Ay iki tane yirmi dörtlük. Şöyle. Tamam aynen. Buraları bence boşuna kapatıyoruz ama yine de uzun olsun arkadaşlar. Tedarik her şeyden iyidir. Tamam. Bir tane daha alsam o zaman oluyor aynen. Bana gelirler mi? Şimdi şöyle bir düşünüyorum da. Şu gelebilir ya. Ben şu sarıya hiç güvenemedim biliyor musunuz? Sarı bana gelecek. Buna emin olabilirim galiba. Sessiz kalıyorum ki etrafa bakıyorum. Sonra gözümden kaçıyor. Bayağı oldu bu arada biliyor musunuz? Şimdi şey yapalım. Bir tane ok. İki tane şey alalım. Acil bir öldüğüm durumda sizlere de şey yapacağım. Elmasım vardı. Ben elması ne yapabilirdim? Demir madenini yükselt. Bir tane senden. Bir tane de aynen. Ben bu maçı kazanır mıyım ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bak şu an tam gidin yorumlara yazın. Kazanır mıyım kazanamaz mıyım diye. Orada birisi mi var? Ben mi yanlış gördüm ya? Hızlı göz bozukluğu mu var bende acaba? Gideceğim şimdi oraya bakacağım. Ne olacağını bilmiyorum. Şu elmas yerine gideceğim. Şey yapmayayım. Şöyle kapatayım da.
Buradaki elmasları şeyi de alayım. Altını falan gidelim. Bayağı oldu bu arada. O kırdı galiba ya. Nasıl yapsak? Şu anda işleri bayağı ciddiye almamız gerekiyor çünkü adam kırdı. Bana mı gelecek? Bana gelmez, yok yok yok. Şu anda sadece benim yatağım kaldı. İkisi de bana doğru gelecek. Ona şu anda emin oluyorum. Nasıl yapsak? Madenim hızlandı mı? Madenim çok hızlandı. Madenim bana hızlandıracağı bir şey kazandıracak mı? Kabul ya. Neydi? Ejderha sırasında herhangi bir şey var mı? Yok. Yok, tamam. Peki ne yapayım? Senden birazcık alayım. Üç tane. Bir kişi daha gitti. Zaten diğerinin yatağı kırık. Ben sadece diğerinin, diğerini aşağı atmam gerekiyor. Aa doğru.
Tabii amına koyayım.
Bana mı geliyor? Aha! Oha, kazandım! Oha! <laughs> Oha! Oha, kazandım lan. Arkadaşlar. Bir dakika, oha. Bir şey diyeceğim. Hakkını vermek gerekiyor. Ben gerçekten kazanacağıma hiç inanmıyordum. Ve böyle oynadığımı da hiç bilmiyordum arkadaşlar. Yani bakın size şöyle göstereceğim. Şimdi kaç maçtır kazanamıyorum. Hatta kazanacağım hiç düşünmüyorum. O kadar kötü oynuyorum falan. Mesela sadece video zamanlarında oynuyorum. İnanamıyorum.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Ama çok abarttım da bu benim Craft Rise'da galiba ilk defa bu hesapta maç kazandım. Eskiden kazanmıştım bayağı bir arkadaşlarla falan. Hiç böyle kazanacağımı düşünmemiştim arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda bana soru sorabilirsiniz. Herhangi bir hayatla özel falan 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 falan. Sizleri çok seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.